Hindistan ve Pakistan arasındaki gelişmeler artık endişeyle takip ediliyor. Çünkü iki ülkede bir nükleer bir savaşa evrilebilir mi iki ülke arasındaki gerginlik? Bu soru soruluyor şu anda. Şimdi dünyanın dört bir yanına baktığımız zaman savaşlar var, gerginlikler var. Acaba bu yaşadıklarımız 3. Dünya Savaşı'nın ayak sesleri mi sorusu soruluyor ve birçok ülke bu tedirginlik sebebiyle savunma planlarını yenilemeye başladı. O ülkelerden biri de İngiltere. Ülke acil durum planlarını güncellemek için kollarını sıvadı.
Birinci Dünya Savaşı'nın üzerinden 107, İkinci Dünya Savaşı'nın üzerinden tam 80 sene geçti. 20. yüzyılın ilk yarısını kasıp kavuran savaşlarda on milyonlarca insan hayatını kaybetti. Günümüzde de Ukrayna-Rusya Savaşı, Orta Doğu'daki gerginlikler nedeniyle yine benzer bir dünya savaşının yaşanılacağından korkuluyor. Bu sebeple birçok devlet askeri harcamalarını artırdı. Çatışmalara karşı yeni önlem almaya başladı. O ülkelerden birisi de İngiltere. Londra yönetimi Kremlin'in saldırı tehditlerinin ardından savaş durumunda kullanılacak 20 yıllık acil durum planlarının güncellenmesini istedi. The Telegraph gazetesinin haberine göre yeni planda hükümetin savaş ilanına nasıl yanıt vereceği, kabine ve kraliyet ailesini korumak için sığınaklar, kamu yayınları ve kaynak stoklama gibi konular yer alacak. Kuzey Atlantik İttifakı da yeni nesil savaşın en önemli cephelerinden birisi olan siber çatışmalara karşı önlem almaya çalışıyor. NATO, Estonya'da 41 ülkeden 4000'i aşkın katılımcıyla siber saldırılara karşı tatbikat düzenledi. Katılımcılar saldırılara karşı koordineli hareket etmek üzerine eğitim gördü. Birçok Batı ülkesi savunma harcamalarını artırmak için harekete geçti. Hem Rusya'nın tehditleri hem ABD Başkanı Donald Trump'ın baskıları Avrupa'da savunmaya yapılan yatırımın artırılmasına sebep oldu. Ancak Avrupalılar ordularının 3. Dünya Savaşı'na hazır olmadığını düşünüyor. YouGov anket şirketi 5 Avrupa ülkesinde ve ABD'de bir anket düzenledi. Katılımcılara silahlı kuvvetlerinizin 3. Dünya Savaşı'nda ülkenizi savunabileceğine güveniyor musunuz sorusu yöneltildi. Soruya hayır yanıtının en çok verildiği ülke Almanya oldu. Alman vatandaşlarının %74'ü orduya güvenmediğini bildirdi. Sadece %16'lık bir kesim soruya evet cevabını verdi. İtalyanların ise %20'si orduya güvenirken %68'i silahlı güçlerin yetersiz kalacağını düşünüyor. İspanyollar ve İngilizler de aynı fikre sahip. Fransa'da ise oranlar çok yakın. Vatandaşların %44'ü orduya güvenirken %43'ü güvenmiyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde ise vatandaşlarda orduya kesin bir güven hakim.
U.S. military began moving equipment and two U.S. officials familiar with the deployment based.
%71'lik bir oran ordunun 3. Dünya Savaşı'nın üstesinden gelebileceğini düşünüyor.
The Pentagon declined to comment on the deployment of Prince Sultan works to manage Air Force posture in the region and will continue.
Sadece %15'lik bir kesim askeri güçlere güven duymuyor.